Borsa kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bank of America'nın bir faiz tahminiyle videoma başlamak istedim. Bank of America, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası politika faiz oranını %20'ye yükselttikten sonra Nisan ayına kadar sabit tutacak demiş arkadaşlar. Böyle bir ihtimal olabilir mi? Evet, olabilir. Çünkü önümüzde yerel seçimler var. Ve dikkat ederseniz Merkez Bankası da faizi böyle gıdım gıdım arttırıyor. Kimisi işte korkarak faiz arttırılıyor deniyor. Kimisi işte faiz silahı kullanılmıyor diyor, eleştiriyor. Ancak burada Merkez Bankası'nın yaptığı şey tabii ki dış kaynağı kullanmaktır ve muhtemelen de eğer böyle bir senaryo devreye girerse ikinci bir dış kaynak gündeme gelecektir diye düşünüyorum ben. Bunu özellikle takip etmemizde yarar var. Çünkü eğer böyle bir dış kaynak tekrar bulunursa sevgili dostlar, ben size söyleyeyim, mevduattan parasını alan, kur korumalıdan parasını alan arkadaşlar direkt hisse senetlerine akın etmeye başlar. Çünkü dikkat ederseniz şu andan bile bankaların uyguladığı tüketici, ticari krediler yukarı yönlü devam ederken mevduat faizleri aşağıya dönmüş bir durumda, ters orantılı şekilde hareket ediyor sevgili dostlar. Ve önümüzdeki dönemde de tabii ki bu Merkez Bankası'nın bu şekilde faizleri bir gıdım daha yukarı arttırıp da sabite bırakıp da tekrar aşağıya dönmesi durumunda artık mevduat geliri tabii ki cazibesini, o risksiz kazanç cazibesini yitirmiş olacaktır. Risk iştahı tekrar açılmış olacaktır arkadaşlar. Faizlerin aşağı doğru hareket etmesiyle ekonomide yeniden bir güçlü canlanma başlayacaktır. Kasalardan o <laughs> yatırılan paralar piyasaya çıkacaktır. İşte yine konutlar alınacaktır, yine arabalar alınacaktır. Farklı farklı ihtiyaçlara gidecektir ama tabii ki borsada bundan nasibini alacaktır sevgili dostlar. Eğer böyle bir senaryo gerçekleşirse, gerçekleşme ihtimali var mı? Tabii ki var. Çünkü yerel seçimler var. Seçim çok önemli bir hikaye. Bunu geçen gördük. O seçim fiyatlaması dedik biz, 7000'ler diye video çektik arkadaşlar. 7000'ler dedik. Borsa 2000'lerdeyken biz 7000'ler videosu çekiyorduk. <laughs> Yani demek ki bu seçim fiyatlaması çok önemli. Yine önümüzde böyle bir şey olma ihtimali var arkadaşlar.
göz önünde bulunduracağız. Tabii ki müneccim değiliz. Geleceği bilemeyiz. Çünkü her şey değişebilir. Jeopolitik bir risk çıkabilir. Başka bir şey çıkabilir ortaya. Merkez Bankası bakarsınız bir anda der ki kardeşim ben dış kaynağa yönelmiyorum. Bir anda faizleri sert şekilde yukarı arttırıyorum derseniz o zaman tabii ki tekrar her şey 90 derece değişmiş olur. Ama bu ihtimali de göz önünde bulundurmakta fayda var. Eğer böyle bir şey olursa seçime kadar gerçekten de Nisan ayına kadar faizler gıdım arttırılıp da oradan sabit tutulursa parasını alan koşa koşa, abartmıyorum, koşa koşa borsaya atlar sevgili dostlar. O hisse senetlerini, o yükselmeyen hisse senetlerini çok çok astronomik rakamlarda görebiliriz. Yani kaç kat olur bilemiyorum artık. Öyle bir pozisyon çıkar ortaya. Olabilir mi? Bakıyorsunuz Merkez Bankası enflasyonu yukarı doğru revize ediyor. Şimdi ilk başta bu revize etmesinde ben biraz kafamda soru işaretleri oluştu. Dedim ki Merkez Bankası acaba sağ gösterip sol mu vuracak dedim. Yani bak ben işte enflasyonu yukarı revize ediyorum. Ona göre deyip de sonra bu enflasyon yukarı doğru gitmeyip de sabit kalırsa işte bu dış kaynakta kullanılırsa bilmem diyorum ya ikinci bir dış kaynağı takip etmek lazım. Bulunacak mı bulunmayacak mı? O zaman bulunursa işte burada enflasyon durumu da o beklentiye gitmez arkadaşlar. O %58 Gaye Hanım'ın belki de bir blöf yaptığı %58'ler görülmez arkadaşlar. Ters orantılı bir aşağı doğru düşüş başlar. Piyasaya şok olur mu? Evet şok olur ama olumlu yönde, tüketicinin istediği yönde bir şok oluşur. Bu da tabii ki seçim ortamını daha da tüketici açısından daha farklı yapar. Yani siyasetçilerin işte vaatleri daha ön plana çıkar. Daha olumlu bakış açıları çıkar ortaya. Bunlar olma ihtimali vardır. Biz borsa yönüne bakacağız bunun. Çünkü kur korumalı faiz pastası sonsuza kadar devam etmeyecektir. Mutlaka bunun bir alternatifi ya bir enstrüman bulunacaktır ya da başka bir uygulamalarla arkadaşlar kuru da belki çok çok fazla baskılamadan biraz bir miktar serbest bırakıp belki de kur korumalı mevduatlardan çıkışı sağlayabilirler. Ondan sonra da işte o dış kaynak silahı kullanılıp tekrar yeniden bir dengede tutulması sağlanabilir. Bunları göz önünde bulundurmak zorundayız. Ama gördüğünüz gibi burada Bank of America'nın bu faiz beklentisi tahmini tutarsa arkadaşlar, borsa için gerçekten parasını alan resmen hisse senetlerine koşar diyoruz. Bakalım, takip edelim, görelim. Daha Nisan'a çok var. Seçime de daha çok var henüz. O yüzden biz bundan sonraki Merkez Bankası politikalarına, özellikle Gaye Hanım'ın açıklamalarına şöyle bir bakalım. Neler olacak, neler açıklanacak, gelişmeler ne yönde olacak ve piyasalar bunu ne yönde takip edeceğiz. Biz bunlara odaklanalım derim sevgili dostlar. Tekrar yeni piyasa değerlendirmesinde görüşmek dileğiyle bu videomuzda bu kadar.